Yemek Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir tarifim var. Cevizli, haşhaşlı açmalar yapacağım. Hem yapılışı kolay hem de çok lezzetli olacak. Hemen tarifimize hamurumu yoğurarak başlıyorum. iki su bardağı ılık su kullanıyorum. Bardak ölçüm iki yüz mililitrelik klasik su bardağı. iki yemek kaşığı toz şeker ve bir paket instant maya kullanıyorum. Her zaman olduğu gibi maya ve şeker eriyinceye kadar karıştırıyorum. Eriyen maya ve şekerin üzerine unumu ekliyorum. Burada dört su bardağı unum var. Şöyle birazını bıraktım. Bir tatlı kaşığı tuz. Ve yine her zaman olduğu gibi spatula yardımıyla yoğuruyorum. Spatulayı çıkarıyorum. Çünkü bayağı hamurum ağırlaştı. Artık elimle yoğuracağım. Şöyle yumuşak, ele yapışan bir hamur yoğuracağım. Bakın arkadaşlar, hamurum oldukça yumuşak, elime yapışıyor. Şimdi gideceğim, ellerimi yıkayıp tekrar gelip hamurumu yoğurmaya devam edeceğim. Evet, ellerimi yıkadım, geldim ve yoğurmaya devam ediyorum. Ee, eğer ellerimi yıkamasaydım hamurun çok yumuşak olduğunu düşünerek un ekleyecektim. Ama elimi yıkadığım için şimdi bakın gayet yumuşak ve gayet güzel geliyor elime. Tam istediğim ölçü budur arkadaşlar. Şimdi hamurumu bu şekilde çırpa çırpa yoğuruyorum. Evet, hamurum hazır. Şöyle hemen toparlıyorum son olarak. Bakın arkadaşlar, yumuşacık dokuda çok güzel bir hamur yoğurdum. Ee, un olarak da hemen şöyle göstereyim. dört su bardağından bu kadarcık un arttı. Yani üç buçuk su bardağını geçinceye kadar un kullandım. Ee, yumuşacık, ele yapışan bir hamur hazırladım. Tabii ki bu ölçü sizin kullandığınız unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Lütfen çok dikkatli bir şekilde ununuzu ekleyin. Ve hamurunuzu en az dört beş dakika yoğurun. Şimdi üzerini bir streçle kapatacağım ve mayalanması için bir saat oda sıcaklığında bekleteceğim. Hamurum mayalanırken ben de açmaların arasına süreceğim haşhaşlı karışımı hazırlıyorum. Burada bir su bardağı haşhaş ezmesi var ve şöyle sürülebilir bir kıvama gelinceye kadar sıvı yağ ekliyorum. Bir karıştıracağım. Kıvamını kontrol edeceğim. Sonrasında ihtiyaç duyarsam tekrar yağ ekleyeceğim.
Evet, şu an gayet iyi sürülebilir kıvamda. Evet, hamurum yeterince mayalandı. Şimdi strecinden çıkarıyorum. Elimi birazcık yağ batırıp hamurumun havasını alıyorum. Bakın çok güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Yumuşacık, bulut gibi. Şöyle havasını alıyorum hamurumuzun. Tezgahı birazcık yağlıyorum. Ee, bu arada sıvı yağ kullanıyorum. Hamurumu tezgahın üzerine alıyorum. Şöyle kabaca düzeltiyorum ve bezelere bölüyorum. Hamurumdan bezeler koparmadan önce şöyle tezgahı birazcık yağlıyorum ki hamur yapışmasın. Açmalarımı hazırlamaya başladım. E, toplamda on iki adet bezem çıktı. Yani on iki tane açma hazırlayacağız. Şu şekilde e, sıvı yağdan yardım alarak açıyorum bu arada. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum hamurumu. Pasta tabağı büyüklüğünde açtım. E, şimdi az önce hazırladığım haşhaştan bir parça alıyorum. Hamurun her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Şöyle hazırladığım irili ufaklı cevizlerim var. Şöyle birazcık serpiyorum. Ve hamurun şöyle iki kenarını ortada buluşturuyorum. Şu kuru kalan kısımlarda birazcık haşhaş sürüyorum. Ve kendi etrafında sarıyorum. Evet, haş, haşhaşlı açmam hazır oldu. Hemen tepsiye alıyorum. Hemen ikinciyi hazırlıyorum aynı şekilde. Şöyle az bir şey elimi yağa batırıp yağ yardımıyla açıyorum hamurumu. Hazırladığım haşhaşlı karışımdan sürüyorum. E, bu esnada yırtılabilir arkadaşlar. Hiç önemli değil, hiç sorun değil. Yırtılsın. Siz devam edin aynı şekilde. Pişince o yırtıkların hiçbiri görünmeyecek.
Biraz ceviz serptikten sonra kenarlarını içeriye katlıyorum. Ve kuru kısımlara da şöyle haşhaş sürdükten sonra kendi etrafında sarıyorum. Böylelikle açmam hazır arkadaşlar. Evet, açmalarım hazır arkadaşlar. Son bir taneyi de tepsiye yerleştiriyorum. Ee, bu arada e, önce tepsiye dikey olarak yerleştirdim ama baktım olmadı. Sonrasında şeklini hemen değiştirdim. E, açmalarım hazır olduğuna göre bu şekilde yarım saat tepsi mayası için dinlendireceğiz. Sonrasında pişmesi için fırına göndereceğiz. Hamurum yarım saatin sonunda çok güzel bir şekilde dinlendi. Şimdi üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısı, bir tatlı kaşığı süt, bir tatlı kaşığı sıvı yağ ve yarım çay bardağı pekmez kullanıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Açmalarımın üzerine sürüyorum. E, bu arada hamurumuzda yağ yok, yumurta yok, e, süt yok arkadaşlar. Sadece maya, su ve şekerden, undan oluşan bir hamur yoğurduk. E, gayet masrafsız ama çok lezzetli güzel bir açma oluyor. E, içine bugün haşhaş ezmesi kullandım ama onun dışında e, peynir kullanabilirsiniz, zeytin ezmesi kullanabilirsiniz, tahin sürebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar yumurta sarısını sürerken lütfen böyle e, nazik nazik sürün ki kabaran hamurumuzu tekrar söndürmeyelim. Yakışacağını düşündüğüm için biraz da şöyle haşhaş tohumu serpiyorum. İsterseniz susam da serpebilirsiniz. Hazır olan açmalarımı önceden ısıttığım yüz doksan derecelik alt üst ayar fırında pişiriyorum.
Açmalarım pişti. Bakar mısınız? Çok güzel görünüyor. Çok güzel bir şekilde de kabardılar. Ee, tam olarak yirmi iki dakikada açmalarım pişti. Ee, tabii ki bu süre sizin kullandığınız fırına göre değişiklik gösterebilir. Şöyle bir de yumuşaklığını göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yumuşacık. Üst kısımları çıtır. İçi yumuşacık arkadaşlar. Ee, şu an, e, hala sıcaklar. Biraz soğusun. Sonrasında iç dokusunu sizlerle paylaşacağım. Hemen bir tane açmamın şöyle yumuşaklığını gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, yumuşacık, o kadar güzel ki istediğim kadar ezeyim büzeyim yine aynı şeklini alıyor. Söylediğim gibi hiçbir şey yok içinde ama harika açmalarımız oluyor bu tarifle. İnşallah yaptığınızda sizler de çok güzel sonuçlar alırsınız. Şimdi siz açmaların iç dokusunu da merak edersiniz. Sizleri daha fazla merakta koymadan hemen şöyle iç dokusunu da paylaşmak istiyorum. Önce bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Bakın arkadaşlar. Bu güzelliği bir de şöyle yakından göstermek istiyorum. Özellikle şu gözeneklere bakar mısınız? Bakın çok güzel bir şekilde pişmiş. E, halbuki hamurumuzda hiçbir şey yok. E, ama çok az malzemeyle harika lezzette çok güzel tarifler çıkarabiliyoruz. E, burada cevizi, bakın haşhaşlı katmanı, her şeyimiz var. Her şey görünüyor. E, emin olun görüntüsü kadar tadı da çok güzel oluyor. İnşallah sizler de yaptığınız zaman beğenirsiniz. Sizden, e, yaptıktan sonra yorumlarınızı bekliyorum. Bugün de bu güzel tarifin sonuna geldim. Yepyeni tariflerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.